Bildiğiniz gibi G T A altı ertelendi. Peki ama bu karar neden alındı? Bu konuyla ilgili birçok iddia ortaya atıldı ama en korkutucu olan oyunun berbat durumda olduğu. Oyun dünyası geçtiğimiz günlerde adeta bir şok yaşadı. Take-Two Interactive'in mali raporu ile resmiyete kavuştu ki daha önce Mayıs iki bin yirmi altıya ertelenen G T A altı bir kez daha ertelendi. on dokuz Kasım'da yayınlanacağı açıklanan oyunun geliştirme sürecinde yaşanan bazı gelişmeler de ortaya çıktı ki bu gelişmeler beraberinde birçok iddiayı da gündeme getirdi. Hatta bu iddiaların bazıları oldukça keyif kaçırdı. Şimdi ilk olarak erteleme açıklamasının hemen öncesinde yaşananları bir hatırlayalım. Rockstar Games ağır suistimal ve şirket sırlarını sızdırmak suçlarından kırka yakın çalışanını işten çıkarttı. Şirketin bahanesi ise bu çalışanların gizli bilgileri etrafa yaymasıydı. Ama oyun severlerin bir kısmı buna inanmadı ve Rockstar Games'in şirketlerinin önünde protestolar yaptılar ve şirketin sendikal misilleme yaptığını ileri sürdüler. Şimdi bir hızlıca anlatmak gerekirse nedir bu sendikal misilleme? Bir şirkette çalışan insanlar bazen haklarını korumak ve genişletebilmek için sendikalarla birlikte çalışıyorlar. Bu sendikaların şirket kararlarına yön verebilmesi için de belli bir imza sayısına ulaşmış olması gerekiyor. Yani çalışanlar belli bir sayıda imza topladıktan sonra sendika bu şirkete giriyor ve bu şirketin işlerine karışıyor. Daha doğrusu çalışanların isteklerini gerçekleştirmeye çalışıyor, haklarını savunmaya çalışıyor. Rockstar Games'te de buna benzer bir durum vardı aslında. Çalışanlar bir sendikayı şirketin içine sokmaya çalışıyorlardı ki bunun için de imza topluyorlardı. Tam da imza sayısına yaklaşmışlardı ki Rockstar Games kırk kadar kişiyi kovarak imza sayısını aslında bir nevi aşağıya çekti. Yani iddia o ki Rockstar Games bu çalışanları tamamen imza topladıkları ve şirkete sendika sokacakları için kovdu. Zaten Fenerbahçe'nin seçim sürecini az çok takip edenler konuyu anlamıştır diye tahmin ediyorum. Peki oyunun ertelenmesi bununla mı ilgiliydi? Aslına bakarsanız Rockstar Games de bunu yalanladı. Oyunu daha iyi bir duruma getirmek için erteleme kararı aldıklarını söyledi. İşte tam da bu noktada oyunu bekleyenlerin tüylerini diken diken edecek o iddia ortaya atıldı. Oyun dünyasının bilindik isimlerine göre tüm bu kaosun arkasında ertelemenin asıl sebebi G T A altının berbat durumda olması. Oyunun fragmanlarından ve oyunla ilgili yapılan açıklamalardan yola çıkarsak zaten oyun şu ana kadar görülmemiş bir gerçeklikte yapılacak. Bunda hemfikiriz. Daha önce de aktarmıştık işte yani N P C'lerin daha doğal tepkiler vermesi veya üzerimizde onlarca silah taşıyamamak gibi yeni mekanikler getirecekler oyuna. Tabii bir oyunda gerçeklik hissini en çok artıracak olan şey ne? Grafikler. Rockstar Games'in daha önce hiçbir oyunda görülmemiş seviyede bir grafik kalitesi hedeflerini de biliyoruz zaten. Hatta oyunun sıkıştırılmış halinin yaklaşık dört yüz gigabayt kadar olacağı da söylentiler arasında. Ya zaten bu bir sürpriz değil. G T A her zaman bir çıta olmuştur. Ya bilgisayar alacağınız zaman bile abi bu bilgisayar G T A kaldırır mı diye sorarsınız. İşte tam da bu sebepten oyunun patladığı ifade ediliyor.
İddia tam olarak şu ki böyle mekanikleri ve grafikleri bulunan bir oyunu mevcut konsollarda çalıştıramıyorlar. Şu ana kadar yapılan bütün optimizasyon çalışmaları da başarısız olduğu için oyunu ertelemek zorunda kaldıkları düşünülüyor. Ama net olan da bir şey var ki oyunu bu konsollara çıkartacaklar. Yani bu oyun bir şekilde bu konsollarda çalışmak zorunda. Bunun için de tabii bir tane yöntem kalıyor geriye: downgrade. Aslında hazır olduğu düşünülen ancak sırf optimize edilemediği için baştan elden geçirileceği söylenen G T A altının fragmanlarındakinden çok daha düşük bir kalitede çıkacak olması ihtimali yeni protestolara yol açacak mı bilmiyoruz. Ama eğer optimizasyonla ilgili bu iddialar doğruysa geriye çok da bir seçenek kalmıyor gibi. Ya bu yaşanan oyun endüstrisinde bir ilk değil. Daha önce de birçok oyun çıkmadan önce downgrade yedi. Ama Rockstar Games gibi büyük bir şirketin G T A gibi bir markada böyle bir yola başvurması tabii ki beklenen bir şey değil. Ya oyun dünyasının gelmiş geçmiş en büyük markasından bahsediyoruz. O kadar büyük bir marka ki Polonya parlamentosunda bu konu tartışılıyor. Baya baya parlamentoda kürsüye çıkan bir milletvekili oyunun ertelenmesini ülke gündemine getiriyor ve sert eleştirilerde bulunuyor. Büyük bir skandal, son derece rahatsız edici bir mesele gibi ifadeler kullanıyor. Tabi bizim kuzeyimizde kalan ülkelerin dertleri çoğumuza göre biraz pembe gönüllülük olarak adlandırılabilir. Ama bu olay markanın büyüklüğünü ve oyuna olan beklentiyi anlayabileceğimiz bir olay. Hatta beklentiler demişken bahsetmeden geçmeyelim. Kiwi Talks ismiyle bilinen deneyimli içerik üreticisi Rhys Rayleigh oyunla ilgili bazı bilgi sızıntıları paylaştı. Bu bilgilere göre G T A altı yıllardır geliştiriliyor çünkü önümüzdeki on beş ila yirmi yıl boyunca hiçbir stüdyonun erişemeyeceği kadar ileri düzeyde. Aslında Rockstar Games'in oyuna getirdiği yenilikler için yaptığı patent başvuruları da bu iddiaları doğrular nitelikte. G T A altıda yıkılabilir çevre unsurları, değişken hava koşulları gibi birçok yeniliğin yanı sıra yapay zeka tabanlı bir şehir modelleme sistemi kullanılacağı da söylenmişti. Şimdi bütün bunları düşündüğümüz zaman net olan bir şey var ki G T A altı şu ana kadar çıkan en iyi oyun olmak niyetinde. İşte zaten iddialar da buraya dayanıyor. Oyun o kadar iyi ki çağının çok ötesinde ve PlayStation ile Xbox maalesef bu seviyede değiller. Peki bu oyunu optimize etmeyi başarabilecekler mi? Asıl merak edilen konu bu. Yani bunu bir şirket başaracaksa bu kesinlikle Rockstar Games olması lazım. Eğer ki bir oyun şu ana kadar çıkan en iyi oyun olacaksa ve bir çığır açacaksa bu G T A serisinden bir oyun olması lazım. Yani sıradan bir firmadan veya sıradan bir oyundan bahsetmiyoruz. Rockstar Games çok büyük bir şirket ve inanılmaz büyük bir bütçeyle yapılan bir oyundan bahsediyoruz. Böyle büyük bütçenin yatırıldığı ve yıllarca geliştirme süreci harcanan bir oyunun yer alacağı konsolları hesaplamadan geliştireceklerine pek inanmıyorum açıkçası. Yani bunun matematiğini hesaplamışlardır. Optimizasyonda bir sıkıntı varsa da bence zamanla çözülecektir diye düşünüyorum. Şu ana kadar can sıkıcı şeylerden bahsettik. Şimdi biraz da yüzümüzü güldürecek bir iddiadan bahsedelim. İddiaya göre G T A altı oyunu bir kez daha ertelediği için özür mahiyetinde bir fragman daha yayınlayacak. Şu ana kadar iki tane fragman yayınlandı ve oyunun çıkmasına daha yaklaşık bir yıl kadar bir süre var. Bence bu süre zarfında bir fragmandan daha fazla, belki iki tane hatta üç tane bile fragman çıkabilir. Zaten bu fragmanlar çıktığında da eğer ki bir downgrade yaşanacaksa ipuçları verilmiş olacaktır. Bu fragmanlarda birazcık kalite aşağıya çekilmiş olacaktır. Ama baktık ki her şey aynı şekilde devam ediyor.
Bütün fragmanların kalitesi aynı seviyede, bence içimiz rahat olabilir. Demek ki oyun sadece en iyisi hedeflendiği için gecikiyor. Bir diğer iddia da oyunun Nintendo Switch ikiye de çıkacağı. Yani aslında ülkemizde çok kullanılan bir konsol değil ama dünyada tabii ki kullanıcısı çok sayıda var. Bunu on dokuz Kasım için mi planlıyorlar yoksa ileri bir tarihte Nintendo'da mı gelmeyi planlıyorlar veya böyle bir şey planlıyorlar mı belli değil. Dediğim gibi bir kez daha hatırlatayım. Şu ana kadar bahsettiğimiz şeylerin hepsi bir iddia, belki de çoğu yalan. Siz de bu iddialar hakkındaki düşüncelerinizi ve G T A altı hakkındaki beklentilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videonun sonuna geldik. Hayatta hiçbir zaman kendinize sınırlar koymayın. Düşüncelerinize koyduğunuz limitler ne kadar ileri gidebileceğinizi belirler. Asla arkanıza bakmayın ve inandığınız kadarını başarabileceğinizi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oynamaya devam edin.